Evet, maç sonunda No Escape takımında Metin'le beraberiz. E, maçı kazandınız. Final yolunda önemli bir yol kat ettiniz. Neler söylemek istersin bu akşam?
Öncelikle yarı finale çıkan takımları tebrik ediyorum şimdiden. Kimin çıktığını bilmiyoruz. Duval çıktı galiba. Los Mastros Mizan galibi, bir de Avengers Last Shot galibi. Çok çok kaliteli takımlar yarı finale kaldı. Amacımız e, iyi bir futbol oynayıp inşallah bunu finalle süslemek istiyoruz. Geçen sene olduğu gibi. Önemli eksiğimiz de var. Sezai kardeşimiz askerde. Buradan ona da selam yollamak istiyorum. Bu da hatıra kalsın. Bugünkü maç çok çok güzeldi. Rakip takım oyundan bir an olsun düşmedi. Çok çok iyi pas yaptılar. Çok çok iyi mücadele ettiler. Biz de bugün ilk yarıda, ikinci yarıda olsun takım arkadaşlarımız çok çok iyi bir galibiyet aldı. Ama skor kimseyi yanıltmasın. Hani S S P S M takımı çok çok iyi oynadı. Amacımız inşallah üstüne koyup eksiklerimizi tamamlayıp dediğim gibi haftaya yarı final, ondan sonra da inşallah final oynamak. Eğer oynayamasak da zaten hak eden takım çıksın finale. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Biz de bu yolda sizlere başarılar dileriz. İyi akşamlar.